Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İhsan Derneği hayırseverlerimiz Afrika su kuyusu elhamdülillah şu an Rabbim hayırseverlerimize razı olsun. İhsan Derneği olarak Afrika Mearic Suresi su kuyusu hayratidir inşallah. Elhamdülillah. İhsan Derneği severlere mazlum ve mazlumlar kuyu hediyelerimiz inşallah liste isimleri tek tek kontrol. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok kıymetli İhsan Derneği hayırseverlerimiz Afrika Mearic Suresi su kuyusu hayratidir. Afrikaça selam olsun. Elhamdülillah şu an su kuyusu açılışın inşallah. Su kuyusu açıyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti inayet olsun inşallah. Hayırseverlerimiz her türlü kaza belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayratı dergah izzetinin kabulü makbul eylesin. Kıymetli ablalarım, ablalarım inşallah su hayatın inşallah istifade. Rabbim hayırseverlerimize razı olsun. İhsan Derneği severlere Afrika Mearic Suresi su kuyusu hayrati. Bismillahirrahmanirrahim. Kontrol tek tek.